10 numarada New York Knicks'in İtalyan forveti Danilo Gallinari müthiş bir smaç vuruyor.
Gets to the rim and throws it down over Hibbert. A strong finish for Gallinari.
9 numarada Toronto Raptors'ın çaylağı DeMar DeRozan. Jarrett Jack'ın kötü pasında yine de smacı vuruyor.
Jack looking at DeRozan, right into the rim. Oh, DeMar DeRozan.
8 numaradayız Nate Robinson. 14 maçın ardından Atlanta'ya karşı
Oh, my goodness.
An incredible shot by Nate Robinson.
müthiş bir performans sergiliyor Nate Robinson.
Oh, my, my, my.
And he gets fouled on the play.
7 numaradayız. Bu sefer Tyrus Thomas. Harika bir takip smacı.
Stop it, Tyrus. Stop it. Don't do him like that.
6 numarada LeBron James müthiş bir asist yapıyor.
Oh, look away from James. It counts on the foul.
There's the play of the game right there.
5 numaradayız. Bu sefer LeBron'un takım arkadaşı Delonte West var.
LeBron James, and look at Delonte West.
Oh, wait a minute. Can I get excited like that? Can I get excited? You can. Oh, my goodness.
4 numarada Michael Beasley'den sezonun en iyi smaçlarından birisi.
Tries to follow. Oh, Michael Beasley.
Wow. Hung in the air, waited for that ball to... Oh, my goodness, Steve.
Oh.
3 numarada Manu Ginobili önce topu çalıp hızlı hücumu başlatıyor. Sonrasında olağanüstü bir asist yapıyor.
Get out of here! Hey, somebody better tell him to cut it out.
2 numaradayız. Bu sefer Chris Paul sahne alıyor.
Oh, in between the legs. Are you kidding me? And the foul.
You think you've seen everything that he can do? No, you haven't. I'm going to take you. I'm going to use you. I'm going to make the basket.
Ve haftanın bir numaralı hareketi Los Angeles Lakers Sacramento maçından Kobe Bryant maç kazandıran basketlerine bir yenisini daha ekliyor.
Get it for the win. He is hard to believe.
Is there anybody more clutch than that man?